Selamlar canlar. Yine güzel bir Leopard videosuyla sizlerle beraberiz. Malum Leopard tarzı sniper tanklar böyle açık haritaları sever. Prokhorovka'nın engin tarlaları gibi yerleri. Oynayan arkadaşımız Akın Bahar, Aşina elli iki hesabında B-Bank klanından. Ee, bu kayıtlar bana geleli sanıyorum bir on on beş gün oldu. Anca sıra geliyor. Gerçekten güzel bir maç çıkartmış. Bu arada plat arkadaşı da A M X elli B. Burada şekilli hareketlerden, patlayıcıyla ağaç devirme hareketlerinden başladı. Kendini daha böyle sağlam bir yere almak için. on bir seviye bir maç bu arada. Bol bol ağır tankın olduğu, yani hasar kapasitesinin yüksek olduğu bir karşılaşma. Ama şu an çok açılı durdukları için vuramıyor. İlk atışı Type beşe geldi. Önünde de bir maus, maus var. Tuğrul Bey sanıyorum <laughs> kardeşim de sektirme görevi yapmaya çalışıyor. Dün ben de denedim burada mouse'la sekiz binde kaldı. <laughs> Olmuyor arkadaşlar. Böyle açığa çıkınca bu iş olmuyor. Söyleyeyim yani. Hele bir de arkada çok avcı yatıyorsa hiç olmuyor. <coughs> Bir şekilde deliyorlar. Yani eskiden insanlar oynamayı mı bilmiyordu? Mouse'un zırhı daha mı iyiydi? Evet, sektirme görevi yapmaya çalışıyor Tuğrul kardeşimiz. Ama elin oğlu affetmiyor tabii yakaladığı zaman. Tuğrul baktı olacak gibi değil, geri çekiliyor ama <laughs> yani şu gerçekten şu görevler hepimizi malamat etti arkadaşlar. Saçma sapan işler yapıyoruz başta mecburen.
Tuğrul kardeşim açı değiştiriyor ama bu tarafta da Leopard var. Yani <laughs> Tuğrul'a bakınca kendimi görüyorum arkadaşlar. <laughs> Yani bu çaresizlik hissi, bu garibanlık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu arada Teşerente'den bir küçük topundan bir patlayıcı geldi. Sanıyorum buraya doğru salladı rastgele. Jason, e, pardon. Type beş burada biri olduğunu biliyor fakat açılmadığı için e, Akın rahat rahat hesabını, e, rahat rahat hasarlarını atmaya devam ediyor. Ya Tuğrul kardeşim hala da <laughs> sektirmeye çalışıyor, ne yapsın. Teşerente'yi sonunda yandan görünce bir dört yüz elli saplıyor. Type beşi de tam kapoladan vurmayı başardı. Type beş çok kötü bakıyor. Direkt Akın'a isabet eden bir mermi oldu. E, Leopard'ı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Deliş değerlerini falan yani verelim ama normal mermisi şöyle gösterebilirsem eğer iki yüz yetmiş sekiz deliyor, dört yüz yirmi alfalı. Gold üç yüz yirmi üç deliyor, patlayıcısı ise yüz beş delip beş yüz on vuruyor. Yani oyunun en iyi sniper med tanklarından biridir. Hatta ilk üçtedir her zaman. Kimine göre en iyisi M altmıştır, kimine göre Leopard'dır. Ama bana sorarsanız ikisi de iyidir. Tabi şimdi hackerlar falan geldi on bir seviyede. Onlar da çok zalim aletler. Ama on seviyede her zaman Leopard bir markadır yani. Özellikle e, sağlam gizlenme değerleri, isabetli topu, deliş değerleri, hızı bu tankı birçok tanktan ayrı kılan özellikleri. Biraz şanssız da bir maç geçirmiş. Çok atışı sekmiş.
Bir B Z yetmiş dokuz açıldı. Yandan normal mermisiyle delmeyi başardı. Bu arada oradan bir rakip takımdan bir atak var. Hepsi birden coştu geldi. B Z yetmiş dokuzu yandan görünce rahatlıkla deliyor. Bir tane daha geldi dört yüz yirmi yedi. R H M basıyor bu arada. Leopard'a da güzel bir atış geldi. Yavaş yavaş Akın'ın istediği gibi bir maç olmaya başlıyor. Çünkü hedef olacak ki spotta birileri olacak ki Akın da rahat rahat hasarlarını atsın. Type beşe güzel bir atış geldi. Bu arada altı bin beş yüz hasar attı, farkında mısınız bilmiyorum ama oyun hala iki iki arkadaşlar. E bunun sebebi de çok ağır tank olması. Yani zırhlı grubun ağır olması. Oyunu biraz kilitledi böylece. Bu arada güzel bir atış geldi R H M'ye.
Bu atış sekmedi. Gerçekten biraz şanslı olsaymış R N G konusunda yani absürt hasarlar çıkabilirmiş. Yani nereden baksanız ben on iki on üç tane atışını saydım. Seken. Neredeyse mermisi bitti. yedi bin beş yüz hasarda. Yani çok daha fazlası olabilirmiş bence. Yavaştan ilerliyor artık. Burada ağırlar oyundan düşünce bir tık daha rahatlar.
Komme zur Unterstützung.
Yani bu Teşerente'nin de zırhı gerçekten arkadaşlar. Ve hem açıldı. Güzel paletli bir hasar bırakıyor. Yani Teşerente'yi de Arti öldürmedi bir türlü diyecektim ki atıyor. Manticore da inanılmaz korkak oynuyor bu arada. Manticore kim bilmiyorum ama yani rakip bu hatta fazla kişi kalmadı. Oyun yine biraz kilitlendi. Light spot yapmadığı için. Baktı olacak gibi değil. Kendi işimi kendim çözerim dedi ve gidiyor. Spot yedi.
Sana desteğe geliyorum. Danke.
Bu arada sanıyorum patlayıcı mermi geliyor. Birini delmeyi başardı. on üç yüz beş, dört yüz seksen üç vurdu. İki mermisi sekiyor.
Yani baktım Manticore'dan hiç çıkmayacak. Yani oynayacağın oyna tükürürüm senin dedi. Güzel bir çevirat yapıyor ve on üç yüz beşi de bitirdi. Yani normal şartlarda maç bitti zaten ama Manticore'ları biraz ödlek olduğu için gereksiz yere uzadı mevzular. Artık yavaştan şöyle sert bir atak yapmalı bence. Ama canı da az tabii, bir, bir yandan da ondan da çekiniyor. Açıldı bu arada. R H M bitirmeyi başardı. Şöyle bir hızlandıralım neler olmuş. dört bin beş cap yapıyor. Ve maç bu şekilde bitti arkadaşlar. Şöyle bir bakalım neler yapmış Akın. Tankası geliyor. Yüksek kalibre ve müttefik madalyaları almış. dokuz bin dört yüz altmış altı hasar. iki tane veya üç tane atışı daha girmiş. iki kill. bin dört yüz otuz beş baz deneyimi almış. elli dört atışın kırk bir isabetli, yirmi üçü doğrudan delmiş. Görüyorsunuz ne kadar çok mermi sektirdi. Yani dokuz bin dört yüz hasar var. Seken mermilerden bir on tane daha girse on üç bin on dört binlik bir maç çıkacak. Biraz şanssızlık olmuş bence. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.